Deccal Müslümanların bölünmüşlüğünden istifade ederek, e, hırs ve şikakından istifade ederek koskoca diyor İslam alemini esir alır diyor. Şu an koskoca İslam alemini Deccaliyet esir almıştır. Bunun ilacı ve çözümü de Mehdi'nin zuhurudur. Başka da bir çözümü yoktur. İslam aleminin birleşmesidir. İttifak etmeleri gerekir. Said Nursi Hazretleri diyor ki e, Deccaliyet diyor e, ittifak halinde hareket edecek diyor. Yani mesela masonlar birbirlerini çok iyi koruyup kollarlar. Dünyanın her yerinde tek merkezde yönetilirler ve emir komuta zinciri içerisinde çok disiplinli masonlar. Yani muazzam bir askeri disiplin uygularlar. Fakat Müslümanların ayrılık ve şikakından e, Said Nursi e, buna benzer e, detaylı olarak anlatıyor. Yani birbirlerine e, muhalif olan tavırlarından, bölünmüşlüğünden istifade ederek diyor. Koskoca İslam alemini az bir kuvvetle diyor, e, esir eder diyor. Ve etkisi altına alır diyor. Bak az bir kuvvetle. Şu anda da öyle olmuştur. Ama bu, bu iltihak neticesinde diyor azim bir kuvvet bulacak diyor İslam alemi diyor. Yani e, Mehdi ile e, Mehdi'nin liderliğinde ittifak ederek azim bir kuvvet bulacak e, ve e, Deccaliyeti dağıtacak diyor. Yani e, kısaca anlatıyorum. Çok özel, çok, çok uzun detaylı anlatmış Said Nursi Hazretleri. E, Müslümanların birbirini çok sevmesi, koruyup kollaması, e, tek bir lider etrafında toplanmaları, e, bunun içinde en güzel yapı, en güzel yapılanma Türk İslam Birliği'dir. Benim tarif ettiğim yapıdır.